Merhabalar, iyi günler diliyorum. Kolay gelsin, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne güzel cennet gibi bir yer, güzel bir müze. Ama daha henüz gezmedim. Bakalım ne göreceğiz. Eski Buca, Buca'nın tarihçesi ve şimdi içinde bulunduğumuz binanın Cem tarafından, Cem Unutmuş tarafından çizilmiş olan bir örneği Hacı Davut Farko Köşkü. Buca'nın en güzel köşklerinden biri. Evet, bunlar Levantenler. Alparslan Bey'in babası Vali Rahmi Bey, o zaman İzmir Aydın Valiliğine bağlıydı. O da hanımıyla, işte bu Alparslan Bey. Evet, bu fotoğraf 1966 yılında tarafımdan çekildi. O zaman Buca'da yüzlerce bağ var, belki de binlerce ve üzüm festivali yapılıyor ilk defa. O zaman dönemin belediye başkanı Suha Göksel, ona Zeki Müren'e bir sepet üzüm götürdük. Dedik ki böyle bir etkinliğimiz var, gelir misiniz diye. Seve seve gelirim dedi, üzümü tattıktan sonra tabii. Ve geldi Ajda Pekkan ve Zehra Bilir'le birlikte. Ama çok güzel bir anı. Keşke o günler yine yaşansa, o günlerin o güzellikleri yine tadılsa. Ben bir mübadil çocuğuyum. Evimizde böyle sandıklar, dolaplar, kutular, tahta kutular çok. Bu mübadelede işte böyle gelmiş insanlar. Yani bir kutuyla, bir sandıkla ama çok acılı bir hikayesi var onun. Ve tren, ve tren. Biliyor musunuz, Buca ile Alsancak arasında 22 defa günde tren çalışıyordu arkadaşlar. 22 defa tren kalkıyordu. Neden? Çünkü otobüsler yetersizdi, karayolu taşımacılığı zordu ve tren çok pratikti. Ben de bir demir yolcu çocuğuyum. Yani trenin ne kadar Buca için önemli olduğunu bilenlerdenim. Ne yazık ki 2006'da bu tren seferleri sona erdirildi.
Buca'da hipodrom ve atçılık çok önemli bir sektördü. Çok önemli bir sosyal gerçekti. Çocukluğumuzda şimdiki kadar araç yokken atlar değişik evlerde kurulan barınaklarda bakılır ve at yarışlarına oradan götürülürlerdi. Onlar hem gelir sağlardı Bucalılara hem de bizim için renkli bir şey olurdu. At yarışları eskiden çok daha fazla ilgi gören bir spor demeyeceğim ama bir eğlence türüydü. Üzümcülük ve bağcılık Buca'nın aslında en önemli gerçeklerinden biri. En önemli sosyal ve ekonomik gerçeklerinden biri. Ama eskiden ben hatırlıyorum en az 500 tane bağ vardı. Bu bağlardan bir tanesi de babama aitti. Ve biz yazın gider orada kalırdık. Babam bir çardak yapardı. Güneş battıktan sonra üzümü toplar, sergide kötü olanlarını ayıklardık, çöpünü ayıklardık. Ve ertesi gün böyle küfelere yerleştirir, eşeğe yüklerdik ve Alsancak'a bir manava götürmek üzere trenle naklettirirdik üzümümüzü. Ama Buca'nın üzümü de üzümdü yani. Özellikle Sultaniye üzümü dünyanın belki de en güzel üzümüydü. İşte klasik bir Buca evi, eski Buca evi, sade, teknolojinin, bugünkü anlamda teknolojinin hiç olmadığı, sade ama insana huzur ve mutluluk veren bir ortamı var. İşte aydınlanma lambası ve çok az evde olan radyo. Bu lambalı radyo açtığımızda bir 5 dakika ısınmasını beklerdik. Ondan sonra ses gelmeye başlardı. Ama Arap radyolarıyla, Amerikan radyolarıyla, Rus radyolarıyla falan karışırdı. Çok zor dinlerdik. Çocukluğumu hatırladım. Bizim de böyle daha küçük odamız vardı ama biz iki kardeş aynı yatakta yatardık çocukken. Kendine has bir koku da vardır. O kokuyu da hissediyor insan. Biraz naftali kokar, biraz sabun kokar ama biraz da tabii o tahtanın eskimişliğinden kaynaklanan bir koku karıştığında o bizi hiç rahatsız etmezdi. Hatta bize bir huzur da verirdi. Ben çocukluğuma döndüm bu odayı görünce.
Buca'mızın böyle bir müzeye büyük ihtiyacı olduğunu bilenlerdenim. Buca'nın tarihiyle yakından ilgilenen bir Bucalı olarak bu müzeyi gezdikten sonra kusursuz bulduğumu ifade etmek istiyorum ve Buca'nın çok önemli bir ihtiyacının da giderildiğini söylemek istiyorum. Bu bakımdan Belediye Başkanımız Sayın Görkem Duman'a teşekkürlerimi sunarım bir doğma büyüme bir Bucalı olarak ve bütün Bucalıları bu müzeyi ziyaret etmeye bekliyorum. Saygılar sunuyorum.